Bugün ayın kaçı Ali? dokuz Eylül iki bin yirmi beş. Rıza KAYAALP bugün kampımızı ziyarete geldi. Milli takımda yer alan Dünya Şampiyonu Zagreb'de güreşecek olan Hamza Bakır'la antrenman yapıyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Çocuklar gerçekten çok memnun oldu. Biraz özlemişsin gibime geldi burada.
Hepsi kardeşimiz. Tabii ki destek olmak için. İnşallah Dünya Şampiyonası'nda
İnşallah.
güzel geçer. Bol madalyalar geçer. Ben de Hamza Çırağım'ı güreş antrenmanı yapalım diye geldim. Onu biraz yormam lazım. <laughs> Çünkü kendimden de biliyorum. Çok yorulunca antrenmanda maçlar daha iyi yapıyorsun. Bunu Hamza'yı biraz zorlayacağım. <laughs> İnşallah. İnşallah iyi olur ya.
İnşallah.
İyi geçer. Ee, evet, kendimize güvenelim. Hırslı olalım, çalışalım, saldıralım. Başarırız.
Bu arada Burhan Akbudak rahat durmuyor.
Burhan kardeşimiz
Rıza tekrar teşekkür ederiz.
de iyileşmeye başlamış.
Evet.
Maşallah. Nazar değmesin.
Geç şöyle. Burhan da bir
Ama yavaş diyorum ben.
he? Yavaş.
Acele etme diyorum.
Burhan yavaş. He.
Sonuçta önümüzde kısa zamanda maç yok. O yüzden acele etmesin.
Abi yavaş yavaş toparlıyoruz. Yani önümüzde bir zaman var inşallah. O zamanı en iyi şekilde değerlendirip iyi bir şekilde geri döneceğiz.
İnşallah. Yakın zamanda her ikinizi beraber mindere bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Selametle kalın. Teşekkür ederiz.